Ee, bu dersimizde para politikasının diğer iki aracını, reeskont politikasını ve zorunlu rezerv politikasını ele alıp para politikası araçlarının kullanımını tamamlamayı planlıyoruz. Hatırlarsanız son derslerimizde açık piyasa işlemlerinin e, yürütülmesini, etkinliğini gibi hususları tartışmıştık. E, aslında reeskont ve zorunlu rezerv para politikasında çok yoğun olarak son dönemde kullanılması önerilen e, para politikası araçları değil. Nitekim daha sonra e, konumuz ilerledikçe tartışacağız. Reeskont ve zorunlu rezerv politikasına yöneltilen çok ciddi eleştiriler de var. E, bunların etkinliğini sınırlayan faktörler de var. O nedenle e, para politikasının çoğunlukla açık piyasa işlemleri e, ekseninde yürütüldüğünü söylemek mümkün. Ancak örneğin Türkiye'de son dönemde e, zorunlu rezerv politikasına ciddi biçimde müracaat edildiği, sık sık müracaat edildiği görülüyor. Öte taraftan reeskont politikası da e, özellikle finansal krizler nedeniyle e, bankacılık sisteminin e, kaynak ihtiyacını karşılamak açısından Merkez Bankası'nın kullanabileceği önemli bir politika olması nedeniyle gerekliliğini son yıllarda bir kez daha ortaya koydu. Bu nedenle biz e, çok fazla detayına girmeyeceğiz belki ama e, reeskont politikası ve zorunlu rezerv politikasını kısa da olsa ele alacağız. Efendim şimdi hatırlayacaksınız, e, merkez bankalarının bankacılık sistemine kredi vererek rezerv aktarması reeskont kredisi olarak adlandırılmakta idi. E, Merkez Bankası'nın reeskont politikasıyla kastettiğimizde bankaların Merkez Bankası'ndan rezerv borçlanmasına ilişkin koşulların belirlenmesi, değiştirilmesi e, olarak e, tanımlanabilir. E, söz konusu koşullardan ilki ve belki de en önemlisi e, alınan e, kredilere uygulanacak olan faiz oranıdır. E, bizdeki kullanılan ismiyle reeskont oranıdır. İlki olarak e, Merkez Bankası'nın vereceği krediler bankacılık sisteminin rezerv ihtiyacını karşılamaya dönük olduğu için çok kısa vadeli olmak durumundadır. Yani uzun vadeli reeskont kredisi söz konusu olamaz. Bankacılık sistemi beklenmeyen olaylar nedeniyle, örneğin hızlı mevduat çıkışı olabilir, kredi talebinde beklenmeyen bir artış olabilir. Bu gibi nedenlerle e, kimi zaman acil rezerv ihtiyacı içerisine girebilir.
Bu gibi durumlarda Merkez Bankası likiditenin son kaynağı olarak bankacılık sistemine rezerv yaratmak ve aktarmak sorumluluğuna sahiptir. E, dikkat ederseniz Merkez Bankası'nın bankacılık sistemine sunduğu bu olanağın kullanımında e, bankalar açısından karlılık değil gereksinim ön plana çıkmaktadır. Ancak bu ayrımı yapabilmek çok da kolay değil açıkçası. Örneğin bir banka rezerv ihtiyacı içerisindeyse bunu karşılayabilmek için kendisine en düşük maliyeti getirecek borçlanma seçeneğini tercih edecektir. Genel olarak bankaların böyle bir durumda kullanabileceği alternatifler arasında portföyde bulunan kısa vadeli menkul kıymetlerin satışı ve bankalar arası piyasadan borçlanmak gibi e, seçeneklerdir. E, bu kaynaklardan e, rezerv elde etmenin maliyeti Merkez Bankası'ndan reskont kredisi kullanmanın maliyetinden yüksek ise, bunu aşıyor ise o zaman bankanın rezerv açığını kapatabilmek amacıyla gideceği kaynak doğal olarak reskont kredisi olacaktır. E bu nedenle merkez bankaları reskont politikasını yürütürken sadece reskont oranı yani fiyat ekseninde değil, miktar ve vade ekseninde de düzenlemeler yapabilmektedirler. E, reskont değişiklikleri, reskont oranında meydana gelecek değişiklikler, e, Merkez Bankası'nın reskont oranını değiştirmesi diyelim daha doğru bir deyimle, ekonomi üzerinde üç kanaldan etkili olur. Parasal e, büyüklükler, yani banka rezervleri, parasal tavan ve para arzı gibi parasal büyüklükler, faiz oranı ve menkul kıymet e, fiyatları. Tabi bir de ekonomik birimlerin beklentilerini de buna dahil etmek gerekiyor. E, Merkez Bankası'nın reskont oranını düşürmesi bankaların reskont penceresinden borçlanma eğilimlerini arttıracaktır. Merkez Bankası'nın bankalardan gelen kredi taleplerini uygun görmesi sonucu e, bankacılık sistemine örneğin yüz milyon liralık reskont kredisi açtığını kabul edelim. E, bunu izleyebilmek için da koyalım. Bilançodaki değişiklikleri de koyalım. Şimdi e, böyle bir reskont kredisi, yüz milyon liralık bir reskont kredisi açtığını düşünür isek, Merkez Bankası bankaların kendisinde bulundurdukları mevduat hesabına alacak kaydederek bir muhasebe işlemiyle bu rezervleri yaratır. Dikkat ederseniz bu muhasebe kaydımızda Merkez Bankası bankanın kendisinde bulunan hesabını alacaklandırarak reeskont kredilerinde yüz milyon liralık bir artış meydana getirdi. Aktifte alacağını arttırdı yani. Öte taraftan bankanın mevduat hesabına da aynı miktarı kaydederek yüz milyon liralık da pasif yaratmış oldu. Öte yandan bankacılık sisteminin bilançosuna baktığımızda bankanın Merkez Bankası'nda bulunan, yani bankanın Merkez Bankası'ndaki alacağını ifade eden Merkez Bankası'ndaki mevduat e, kalemi yüz milyon lira artacak. Buna karşılık Merkez Bankası'na olan reeskont borçları da yine yüz milyon lira artacaktır. Bu muhasebe işleminin sonucunda Merkez Bankası'nın bankacılık sisteminin bilançosunda gerçekleştirdiği değişiklikler ortadadır. Eğer Merkez Bankası'nda bulunan mevduat bankacılık sisteminin rezervleri arasında yer aldığı için banka rezervleri ve dolayısıyla parasal taban kullandırılan reeskont kredisi miktarına eşit miktarda artmaktadır. Banka rezervlerinde ve parasal tabanda meydana gelen değişikliğin para çarpanı aracılığıyla para arzına yansıyacağını da daha önceki tartışmalarımızdan biliyorsunuz. Parasal tabanın e, parasal tabanda meydana gelen değişiklik çarpanla katlanarak para arzına yansıyor idi hatırlarsanız. Şimdi dikkat ederseniz e, reskont kredileri de tıpkı açık piyasa işlemleri gibi banka rezervlerini ve parasal tabanı aynı yönde ve aynı miktarda etkilemektedir. Bu önemli bir özellik. E, Merkez Bankası'nın reskont oranı değişiklikleri izlenen para politikasında gerçekleştirecek değişikliklerin sinyalini verir. Yani e, parasal büyüklükler aracılığıyla reskont oranı ilk etkisini yaratır demiştik. İkinci etkisini e, tartışırken faiz oranından bahsetmiştik. İşte bu açıdan e, Merkez Bankası'nın reskont oranı değişiklikleri izlenen para politikasının e, gerçekleştirilecek e, değişikliklerin e, sinyalini veriyor aslında. E, örneğin Merkez Bankası'nın reskont oranını düşürmesi, e, Merkez Bankası'nın para musluklarını açacağının e, ya da gevşeteceğinin ve parasal genişlemenin hızlanacağının sinyalini verebilir.
Ekonomik birimlerin e, bu sinyali aldıktan sonra faiz oranlarında bir düşüş ve menkul kıymet fiyatlarında bir artış beklentisi içerisine girmeleri gayet doğaldır. Bu beklentilere göre ekonomik birimlerin pozisyon alması e, ve toplam harcamaların değişmesi beklenilen gelişmeler olarak karşımıza çıkar. Merkez Bankası'nın reskont oranı aracılığıyla izlenen para politikasındaki değişikliğin sinyalini piyasalara vermesi anons etkisi olarak adlandırılmaktadır. Ancak anons etkisinin kimi zaman yanlış yorumlanması tehlikesi de mevcuttur. Örneğin Merkez Bankası kimi zaman piyasadaki diğer faiz oranlarıyla uyum sağlayabilmek için teknik nedenlerle reskont oranını değiştirebilir. Dikkat ederseniz bu örnekte e, Merkez Bankası'nın e, mevcut para politikasını değiştirmek gibi bir niyeti söz konusu değil. Oysa piyasalar söz konusu reskont oranı değişikliğini para politikasında bir değişikliğin sinyali olarak yorumlayabilir. Reskont politikasının karşı karşıya kaldığı bu etki önemli bir dezavantaj olarak değerlendirilmelidir. Öte yandan reskont politikası banka rezervlerini, parasal tabanı ve para arzını etkilemek amacıyla kullanılabilecek bir araç olmasının yanı sıra finansal panikleri önlemek açısından da son derece önemli bir araçtır. Bir diğer deyişle Merkez Bankası'nın temel fonksiyonlarından birisi olan likiditenin son kaynağı olma fonksiyonu, bu fonksiyonu yerine getirmede kullanılabilecek en önemli para politikası aracı reskont politikasıdır. Bankacılık krizleri sırasında ihtiyaç duyan bankalara çok kısa sürede rezerv aktarma olanağı sunduğu için reskont politikası Merkez Bankası'nın panikleri önlemede kullanabileceği en önemli araç niteliğindedir. E, reskont politikası e, sıraladığımız e, kullanım biçimiyle önemli bazı üstünlüklere ve eksikliklere, dezavantajlara sahip. E, reskont politikasının en önemli üstünlüğü Merkez Bankası'nın likiditenin son kaynağı olma e, kaynağı, e, fonksiyonunu yerine getirmesine olanak tanımasıdır. Son yıllarda tüm dünyada yaygın olarak yaşanan finansal krizler, e, merkez bankalarının bu fonksiyonunun önemini ortaya koymuştur sanıyorum. Bu üstünlüğe karşın reskont politikasının iki önemli dezavantajından söz etmek mümkündür.
Bunlardan ilki daha önce sözünü ettiğimiz reeskont oranı değişikliklerinin yarattığı anons etkisinin e, yanlış yorumlanması olasılığıdır. Yanlış yorumlanması tehlikesidir. Öte yandan Merkez Bankası'nın reeskont oranını belirli bir düzeyde belirlemesi durumunda e, piyasa faiz oranları değiştikçe reeskont oranıyla piyasa faiz oranları arasındaki farkta dalgalanmalar ortaya çıkacaktır. Bu nedenle reskont kredileri hacminde dalgalanmaların ortaya çıkması da doğaldır. Reskont kredilerinde görünen reskont kredilerinin hacminde görülen dalgalanmalar aynı yönde ve aynı miktarda banka rezervlerine ve e, parasal tabana yansıyacağı için bu dalgalanmalar para çarpanı aracılığıyla para arzına katlanarak yansıyacaktır. Bu da para arzında öngörülmeyen dalgalanmalar anlamına gelir. Hatta bazı iktisatçılar biraz önce değindiğimiz bu sakıncası nedeniyle reskont politikasının parasal kontrol amacıyla kullanılamayacağını öne sürmektedirler. Bir parasal kontrol aracı olarak reskont politikasının sıraladığımız bu dezavantajları bu politikada bazı reform önerilerinin gündeme getirilmesine neden olmuştur. Reform önerilerinden ilki daha sonra adını sık sık duyacağımız ve bundan önce adını sık sık duyduğumuz bir iktisatçı olan Milton Friedman'dan gelmiştir. Milton Friedman, Merkez Bankası'nın reskont kredisi açma faaliyetine son verilmesini önermektedir. Friedman'a göre birçok ülkede kullanılan e, mevduat e, sigortası sistemlerinin varlığı aslında banka paniği riskini ortadan kaldırdığı için e, reskont kredilerine ihtiyaç yoktur. E, reskont kredisi açma gücünü e, Merkez Bankası'nın elinden alırsanız parasal taban ve para arzında bu nedenle ortaya çıkması olası dalgalanmaların da önüne geçmiş olursunuz diyor Friedman. Mevduat sigorta sistemlerinin e, varlığı bir realite, ancak buna karşın son özellikle son e, on yılda yaşanan finansal krizler, özellikle Avrupa'da, Latin Amerika'da e, yaşanan finansal krizler birçok iktisatçının bu öneriye e, sıcak bakmaması sonucunun e, doğurmuştur. E, sıcak bakılmamasının ardındaki temel nedendir.
Reeskont sistemi için getirilen ikinci reform önerisi reeskont oranının bir piyasa faiz oranına bağlanması ve cezai bir ilave faiz uygulanmasıdır. Buna göre reeskont oranı üç ay vadeli hazine bonosu faizlerine bağlanabilir örneğin ve bu faiz oranına örneğin iki puan ilave edilerek uygulanabilir. üç ay vadeli hazine bonosu faiz oranı yüzde on ise reeskont oranı yüzde on iki olarak uygulanacak. Bono piyasasında faiz oranı yüzde, örneğin yüzde on beşe çıktığında reeskont oranı da otomatikman yüzde on yediye yükselecektir. Bu sayede reeskont politikasının daha önce değindiğimiz sakıncaları ortadan kaldırılmış olur. Bu öneri uygulamaya konduğunda öncelikle anons etkisi ve bunun yanlış yorumlanması riski ortadan kalkar. Böyle bir ortamda reeskont oranı değişiklikleri Merkez Bankası'nın niyetinin e, sinyalini değil, e, sadece üç ay vadeli hazine bonosu faizindeki değişikliği yansıtacaktır. Öte yandan piyasa faiz oranı ile reeskont oranı arasındaki fark sürekli sabit kalacağı için, örneğin biraz önce verdiğimiz örnekte iki puan, reeskont oranı nedeniyle parasal tabanda ve para arzında beklenmeyen değişmelerin ortaya çıkması e, sakıncası da ortadan kaldırılmış olur. Cezai faiz oranı uygulanması durumunda bankaların karlılık amacıyla reeskont olanağı kullanmalarının da önüne geçilmiş olur. Son olarak bu tür bir sistemde Merkez Bankası likiditenin son kaynağı alma fonksiyonunu icra etmeye devam edebilir. Reeskont politikasının değinilen tüm dezavantajlarını ortadan kaldırması nedeniyle birçok iktisatçı reeskont oranının bir piyasa faiz oranına bağlanması ve cezai faiz puanı uygulanması şeklindeki reform önerilerini desteklemektedir diyebiliriz. Efendim, e, para politikasının bir diğer aracı olan zorunlu rezervlere geldiğimizde ise e, hatırlarsanız e, şu ana kadar incelediğimiz para politikası araçları direkt olarak banka rezervleri ve dolayısıyla parasal taban aracılığıyla para arzı üzerinde etkili oluyor idi. E, Merkez bankalarının kullanabileceği genel para politikası araçlarından sonuncusu olarak tanımlayabileceğimiz zorunlu rezerv oranı ise para çarpanı aracılığıyla para arzını kontrol etmeye dönük para politikası aracı niteliğine sahip.
Para arzının belirlenme mekanizmasını incelerken gördüğümüz gibi e, zorunlu rezerv oranındaki değişiklikler e, para çarpanını ters yönde etkilemektedir. Merkez Bankası'nın zorunlu rezerv oranını yükselttiği bir ortamda bankacılık sisteminin kaydi para yaratma kapasitesinde bir daralma ortaya çıkmakta. Bu çarpanın değerini düşürmekte ve diğer koşullar sabitken para arzında bir azalma ya da para arzı artış oranında bir yavaşlama ortaya çıkmaktadır. Bunun tersi durumda Merkez Bankası'nın zorunlu rezerv oranını düşürmesi halinde yukarıda sıraladığım süreç tersine çalışacak ve para çarpanındaki artış diğer koşullar sabitken para arzında bir artışı gündeme getirecektir. Ee, bu dersimizin başlangıcında da belirttiğimiz gibi zorunlu rezerv oranlarındaki artış bankacılık sisteminin rezerv talebini arttıracağı için faiz oranında bir yükselme eğilimi ortaya çıkar. Tersine Merkez Bankası'nın zorunlu rezerv oranını değiştirmesi rezerv talebini düşürecek ve bankalar arası para piyasasında faiz oranı düşme eğilimine girecektir. Böylece para politikasının genel araçlarını tartışmayı tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde para politikasının yürütülmesindeki temel ilkeleri ele alacak ve tartışacağız.